Selam millet, ben Erenay ve bugün sizlerle Minecraft'ta Ender Oyuncu'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz ve hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün dediğim gibi Ender Oyuncu'dayız ve efsane admin trolle, admin komutlarıyla trolle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seriyi çok sevdiğiniz ve çok da beğendiğinizi biliyorum. Bu yüzden bu videonun şerefinde şöyle güzel bir like atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Şöyle tavşan gibi zıplıyorum ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ender Oyuncu'da birçok mini games bulunuyor, birçok oyun bulunuyor arkadaşlar. Ee, Ultra Skyblock'lar olsun, Skyblock'lar olsun, Faction'lar olsun vesaire vesaire. Biz bugün O P Skyblock ikiyi trolleyeceğiz. O zaman hadi videoya geçelim.
Leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.
Evet arkadaşlar, videoyla karşınızdayım. Trollere başlayabiliriz. Dediğim gibi öncelikle açıklama kısmında Ender Oyuncu'nun I P'si bulunuyor. Şu anda ekrana da vermişimdir ben. Bu I P üzerinden bir sekiz ve üstü sürümlerle Ender Oyuncu'ya gelip burada oynayabilirsiniz. Gerçekten fazla kalabalık bir sunucu ve burada yeni arkadaşlar yeni ortam falan edinebilirsiniz. İşte Carçurt oraları biliyorsunuz zaten. Şimdi gideceğim ve birazcık oyunu oynayanlardan trollemeye başlayacağım. İnşallah trolleyebiliriz. Şöyle önce chatten birilerini bulmam lazım. The Arconer mesela gidelim arkadaşa. Bakalım ne yapıyormuş. Burada böyle kendi halinde takılıyor galiba. Blok blok koyuyor. Harika. Merhaba. Şöyle slash erenay yazıyorum ve The Arconer'e gidiyorum. Bu aradaki bu arada bu videodaki admin komutumuz slash erenay olacak. Haberiniz olsun. Hmm, buralardan ne yapabiliyoruz? üç patlatma yaratabiliyormuş. Onun örümcek ağlarıyla bir kaplayalım o zaman şöyle bir. Şöyle bir aa, kaplayamadık. Neden kaplayamadık? Bir dakika. Eee ağlarla kaplar havayı değiştirme mantığıyla çalışıyor. Abi bir şey diyeceğim, kaplamıyor. Lan komut bozuldu. Lan koskoca admin trolü bozuldu. O zaman onu bir donduralım. Tamam, donduralım. <laughs> Donduralım o zaman. Ne oldu? He? Ne oldu, bir hareket edemiyorsun sanki sen bir de Arkoner'cim. Sanki şey galiba hile korumasına takıldı ve arkadaşı oyundan atmış olabiliriz birazcık. Tamam, oyuncunun dondurmasını kaldıralım. Güzel bir şekilde hareket edebilsin. Galiba şimdi fly'dan attı. Harika, güzel. Sunucunun da hile korumasının on numara çalıştığını da böylece görmüş oluyorsunuz arkadaşlar. Tamam, bu arkadaşı bırakacağım. Ee, bu arkadaşı bırakacağım. Donmasını da kaldırdım. Çok fazla ellemek istemiyorum seni dostum. Ee, daha fazla envanter slotumuz falan filan da varmış orada buradan gördüğünüz şekilde. Neyse gidelim. Nereye gidelim? Mailer'a gidelim. Sky şeymiş kendisi. Neymiş? Sky King'miş kendisi. Mailer'a gidelim bakalım. Dur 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 götür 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 götür. Gidemedik çocuğa. Heh. Tamam geldim. Ne yapıyor burada? Aa, burada bir şeyler kasıyorlar. Ben yalnız burada sıkıştım. Ben burada sıkıştım. Slash erenay Mailer. Gel bakalım buraya. Mailer gel buraya. Sana ne yapalım biliyor musunuz? Sana patlayıcı şekilde atsak ne olur? Patlayan kartopu atıyormuşuz. Bir dakika bir dakika. Çok ses var burada. Bir saniye.
Tamam arkadaşlar, şimdilik sesi kapattım çünkü çok fazla ses geliyor. Yukarıda Blaze Farm var sanırım arkadaşın. Bu arkadaşı ne yapalım biliyor musunuz? Korkutalım. Nasıl korkutacağız? Nerede? Aha burada korkuttuk. Çocuk Enderman zaten. Çocuğu Enderman'le falan filan yapıp korkutuyoruz yani çocuğu. Böyle bir şey olabilir mi? Arkadaşlar mailleri boş veriyorum çünkü burada çok fazla ses var. Şöyle açayım bir daha siz de görün. Burada Blaze'ler falan çalışıyor. O yüzden ben buradan kaçıyorum. Ender diye bir arkadaş varmış, oraya geldim. Arkadaş burada ne yapıyor? Kendi halinde minnoş minnoş takılıyor, baksanıza. Ne haber? Ha, iyi misin? Ne haber, iyi misin? Hazır mısın peki buna? Ender, Erenay abi falan yazıyor chatten. Şimdi sana ne yapalım biliyor musun? Sana ne yapalım? Seni fırlatalım bunu. Fırlatalım hadi seni. Hop hadi bakalım. Hadi bakalım, görüşürüz kardeşim. Kendine çok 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 iyi bak. Seni bir kere daha fırlatacağım. Tut abicim. Hop seni bir kere daha fırlatacağım. O sırada bu arkadaşa başka ne yapabiliriz ona bakalım. Bu arkadaşa ne yapabiliriz? Troll oyun modu verelim hadi arkadaşlar. Tamam. Ona troll oyun modu verdim. Artık troll game modda. Galiba yaprak falan kıramıyor. Bir şeyler yapamıyor falan filan. Hiç bilmiyorum. Evet bakın bir şey kıramıyor. <laughs> Yemek falan da yiyemiyordur diye düşünüyorum. Ona bir de patlayıcı çekiç yapacağız şimdi. Ee, patlayıcı çekici niye yapamadım? Ken o bir dakika, ona mı verdim yoksa o patlayıcı çekici? İnşallah o patlayıcı çekici ona vermemişimdir. Onu inşallah ona vermemişimdir. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Çok da fazla elimde seçenek yok. Bu sunucuda çok seçenek yokmuş. Ama elimden gelince trollemeye çalışacağım. Tamam, şöyle bir şey yapacağım şimdi. Game Mode bire giriyorum. Tamam, bu arkadaşı bir korkutalım. Bu arkadaşı bir kalpten götürelim mi? Bak şimdi, bak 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 bak. Bak şimdi chat izle. Şöyle geliyorum, altıma up bir yazıyorum. Bir dakika, önce şu klasik şeyi yapmamız lazım. Tamam, şöyle yapalım. Sonra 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 yapma yazıyor chatten çocuk bak. Çocuk chatten yapma yazıyor. Hazır mısın? Hazır mısın? Gidiyor adan. Artık senin adan yok dostum. Kaçmış. Kaçma kaçma, bana bak. Slash slash bir dakika, slash slash set sıfır yapıyorum. Hazır mısınız? Tak. Görüşürüz. Ne oldu? Senin burada bir ada vardı ya kanka, artık yok. Ha, ne yazacak chatten merak ediyorum. Abi ya, ya üzüldü ya, üzüldü. Neyse tamam, onu da çekiyorum o zaman hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde onu da çekiyorum. Al kardeşim, tamam bir şey yapmadım al. Tamam bir şey yapmadım. <laughs> Bir şey yapmadım, al senin olsun. Sıkıntı yok. Tamam, bu arkadaşı bırakalım. Bu arkadaşı bırakalım, devam edelim başkalarına. Kim varmış chatte mesela? Danielli diye bir arkadaş var, ona gidelim. Oo, bu arkadaşın adası bayağı iyi. Bu arkadaşın adası bayağı iyi. Şimdi ona, ona az önceki yaptığım arkadaşın aynısını yapacağım ama onun spawnlarını yapacağım bunu. Bakalım ne tepki verecek. Spawnları nerede? Ana, bunun spawnları mı yok? Oğlum o kadar ada puanın var. Senin spawnların vardır illaki bir yerlerde. Aa, kırmış hepsini. Üçkağıtçıya bak, hepsini kırmış. Tamam, o zaman seni şöyle bir ee, slash erenay yapalım. Slash erenay Danielli'ye şöyle bir korkutalım hadi. Korkuyor mu şu anda? Sanırım korkmuyor. <laughs> Tamam, sanırım korkmuyor. Abi sağ ol falan yazıyor chatten. Lan ne abi sağ ol'u? Patla lan. O şey, ben bunu tam olarak böyle <laughs> hesaplamamıştım. Ben bunu böyle oraların patlaması, sadece onun çocuğun patlaması gerekiyordu.
Evet, sadece senin patlaman gerekiyordu dostum. O yüzden seni fırlatıyorum ve buradan direktmen kaçıyorum. T P Ta'ya giderim. Arkadaşlar bu arada siz de sunucuya gelirseniz eğer sizleri de trolleme şansını yakalayabilirsiniz. Belki siz de trolleyebilirim, haberiniz olsun. O yüzden kesinlikle siz de Ender oyuncuya gelmeyi unutmayın. Ta'ya geldim. Aha, en sevdiğim sahnelerden biri. Ta ne haber? Bu arada bu Ender oyuncunun siki, kendi skini galiba. Şimdi arkadaşlar Ta'ya yapacağım şeyi dikkatli izleyin. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. <laughs> Yalvar. Yalvar. Yalvar Ta. Ta yalvar silerim. Yalvar silerim. Hazır mısın? Abi affet diyor. Hazır mısın? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu, gitti spawnerların he? Abi çocuk şaşırdı şu an, sağına soluna bakıyor. Ne oldu, spawnerların gitti kanka he? Sana şöyle zıplayayım mı bir de he? Şöyle best teammate yapayım mı? Şöyle zıplayayım mı bir de, ister misin he? <laughs> Ne oldu? Çocuk chatten yazmıyor. Düzeltir misin diye. Aga be. Tamam, siz de var ya hiç trolle gelmiyorsunuz yemin ederim. Yemin ederim hiç trolle gelmiyorsunuz. O az önceki arkadaşın yanına gideceğim. Ona troll game mode vermiştik hatırlıyorsanız. Hiçbir şey yapamıyorum falan filan yazıyor şimdi chatten. Gidelim mi arkadaşa? Blok koyamıyorum falan filan diyor. Ne oldu? Ha? <laughs> Bu ne oldu, tamam hadi bu arkadaşın da troll game modunu alalım o zaman hızlısından. Neredesin kankam? Gel bakalım buraya. Senin de troll game modunu şöyle kapattık. Senin troll game modunu kapattık ama seni şöyle ben bir yanıma çekeyim be. Seni şöyle bir yanıma çekeyim ben. Bir gel yanıma. Gel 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 gel. Lan neredesin? Tamam gel buraya. Ana, ışınlanacak yer boşlukta mı? Ulan siz var ya bittiniz şimdi. Şimdi bittiniz. Şöyle yapıyorum o zaman. Bunda Erenay Bey'de çözümler biter mi arkadaşlar? Tabii ki de bitmez. Gel buraya kanka. O zaman şöyle bir de ee, Erenay Ender Chest diyorum. Patla lan! <laughs> Bu patlatmak hoşuma gitti ama keşke daha çok e, daha çeşitli troll komutları olsaydı daha çok eğlenebilirdik. E, bu şekilde kendim eğlence çıkarmaya çalışıyorum. Eğer bir dahaki admin troll gelirse zaten e, aynı serverda yine admin troll gelirse büyük ihtimalle arkadaşlar daha güzel komutlar eklerler diye düşünüyorum. Selam yazdı Yiğit. Yiğit'e biz de bir selam verelim bakalım. Şöyle gidelim Yiğit'in yanına. Yiğit doksan dokuz. Spam'da kendi kendine takılıyor Yiğit. Değil mi? O zaman Yiğit'e biz de bir sürpriz yapalım. Madem spamdasın Yiğit, uç bakalım. Hop, hadi bakalım yarasın koçuma. Hop, oraya çırmanıyorsun ha. Bir daha uç bakayım kankam benim o zaman. <laughs> Yere in yere inmeyecek, yere inmeyecek, yere inmeyecek. Hayır. Yere indirmiyorum çocuğu. Çocuğu yere indirmiyorum. O indi mi? Ee, sanırım çocuğu birazcık fazla uçurmuş olabiliriz arkadaşlar. Oyundan attı galiba Yiğit'e. Harika. Deneme rehberi var oyunda. T P deneme rehberinin yanına gideceğim. Hazır mısınız? Frank. Frank is here. Frank is here. Merhaba. Frank. Bana yardımcı ol. Madem deneme rehber bana yardımcı olsun arkadaşlar. Eğer yardımcı olmasa banlayacağım şimdi. Şimdi eğer yardımcı olmasa banlayacağım.
Ondan geriye sayıyorum. On, ondan geri sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Ama bir şey diyeceğim, bu chatteki Yiğit buyur yazdı, bu mu? Nasıl gelişirim? beş saniyen var. Nasıl gelişeceğim beş saniye içinde anlatabilecek mi bakalım? beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Geçmiş olsun dostum. Bay bay, kendine iyi bak. Kendine iyi bak. <laughs> Deneme rehberi anladım abi. Geçmiş olsun. <laughs> Artık deneme rehberi bu sunucunun yok. Artık bu sunucunun deneme rehberi benim arkadaşlar. Geçmiş olsun. What ban attı falan filan yazıyorlar chatten. Ee, normal Erenay Tuncel trolleri olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz her zaman Erenay Tuncel'in trolleri ses getirir abi. Tamam, gidelim başkasına. Böyle chatten bize laf atan var mı? Neden banladın lan yazmış biri de. Gel bakalım seni de birazcık trolleyelim. Gel bakalım seni de birazcık trolleyelim. Ne yapmışsın sen buraya? Aa, Warp Arena'dasın sen. Sen Warp Arena'dasın. Sen aha girdi bir de Warp Arena. Sen kimsin lan? He? Oğlum sen kimsin? Seni öldürürüm lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Şu an var ya, şu an var ya çok sinirlendim. İz kendime bir ada oluşturuyorum hemen. Ada oluştur, tamam mı? Şimdi buraya öyle bir yer hazırlayacağım ki o çocuk için. Onun ismini, onun ismini şey yapın, tamam mı? Aklınızda tutun. Şöyle e, Game Mode bire geçelim. Up bir diyorum. Şöyle yere bir şey oluşturuyorum. Hop şöyle. Bir de şöyle yapalım. Tamam. Şuradan slash slash walls, size komut da öğretiyoruz böyle var ya. Değerinizi bilin ha. Walls doksan sekiz yapalım. Tamam mı? Şuradan hemen seçelim. Şuradan da bir kendimize şu sesleri bir açayım. Oyun seslerini en son o adada kapatmıştım. Tamam, açıkmış zaten. Ee, şöyle de bir hemen set çekelim. Set doksan sekize çektim. Tamam, şimdi buranın altına arkadaşlar tabii ki de lavla kaplayacağım ve arkasından da ne olacak biliyor musunuz? Bu çocuğu çekeceğim buraya. Nerede o? T P X D Aksine Erenay Tuncel. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Üçkağıtçı kaçma. Kaçma, sen kimsin lan? Erenay Tuncel'e kafa tutuyorsun. Al lan. Ana yanmıyor. Öldüreyim mi lan seni şimdi? He? Öldüreyim mi lan seni şimdi? Üçkağıtçı. Ne oldu? Yalvar. Yalvar. Yalvar lan. Yalvar. <laughs> Ne oldu az önce? <laughs> Üzgün işareti yapıyor. Tamam, şöyle yapacağım o zaman, bekle. Şöyle yapacağım. Slash R N I diyeceğim yine. Bu arkadaşı bir uçuralım bakalım. Bu arkadaşı uçuralım bakalım. Ben de şöyle bir Game Mode bire geçebilir miyim? Aa, fly'ım kapandı benim. E tamam, flame aktif hale geldi. Seni bir daha uçuracağım. Aa, Einstein elma yiyor. Aa, ben de diyorum niye yanmıyor? Üçkağıtçıya bakın, Einstein elma yiyor arkadaşlar. O zaman bekle. Sana seni seni bir sıkıştıralım mı? Neyse tamam. Buraya, buraya set sıfır çekiyorum. Burası sunucu açısından zararlı bir bölge olabilir arkadaşlar. O yüzden burayı kapatıyorum. Slash slash set sıfır. Geçmiş olsun. Düş bakayım be. Ana, fly'ı falan da var mı manyağın he? Yemin ederim bu sunucudakilerle var ya arkadaşlar, uğraşılmıyor, trollenmiyor ya. Vallahi bu sunucudakilerle uğraşılmıyor, trollenmiyor.
Kolaysa gelsin abi falan filan yazar chatten ne? Ha, aynen aynen. Şimdi böyle geleceğim, e, bu arkadaşı yaptığım gibi slash erenay X D yazacağım, patlatacağım böyle kocaman. Geleceğim böyle patlatacağım böyle kocaman, <laughs> öldüreceğim. İlla onu istiyorlar yani arkadaşlar. İlla onu istiyorlar. Neyse o zaman bu videoluk da bu kadar olsun. Dediğim gibi e, Ender oyuncuya gelirse siz de trolleyebilirim belki. Siz de benimle beraber burada oynama fırsatı yakalayabilirsiniz arkadaşlar. E, bu videoluk bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.